Hepinize merhaba arkadaşlar. Çiçeklere fısıldayan kadın kanalına hoş geldiniz. Bugün size K iki macunu kullanımını göstermek istiyorum. Şöyle bir ürün internette satılıyor. Bu ürünü K iki macununu, yani çiçek veya K iki almak istediğimiz çiçeklerini dökmüş, kökü, yaprağı sağlıklı olan orkidelerde kullanabiliyoruz sadece. Çiçekli olan orkidede kullanmıyoruz çünkü çiçeklerini dökebiliyor. Çiçek açmayı tamamlamış. Aynı şunun gibi. Diyelim ki çiçeğini açmış, dalını kestim. Üzerine tarçınladım, folyoladım. Şöyle hafif de bir dal vermeye de başladı. Şimdi bu orkidemizi hep beraber uygulayalım. Daha sonra da gelişmeleri beraber takip ederiz. Şöyle kapağını açtım. Kullanılmamış steril bir kürdan yardımıyla uygulamayı yapacağız. Şöyle tek elimle kabuğunu açayım. Şöyle şu elimle de macunu tutacağım. Macunun ucuna hafif şöyle kürdanla aldım. Şu boğumun alt kısmına şu şekilde incitmeden, zarar vermeden tek kat saydam bir şekilde uygulayacağız. Diğer boğumlarını da ben açmıştım. Şimdi onları çevireyim. Şurası mesela. Bakın. Aynı şekilde şu alt kısmına bunun da hafifçe uyguluyorum. Gelişmelerini hep beraber takip ederiz. Gelişmeler oldukça ben size yeni videolar çekip göstereceğim. Bir parça daha macun alıp şu kısmını Şöyle uyguluyorum. Hem çekip hem yapmak bayağı zor. Tutturamıyorum bazen görüntüyü. Şöyle üç boğumuna da uygulamış oldum. Bakalım. Şimdi şöyle kutuyu kapatıp buzdolabında saklayabilirsiniz. Kullanım kağıdında da öyle yazıyordu. Bakın, bu orkidem belli, belli zaten. Gelişmelerini hep birlikte takip edeceğiz. Sizler için çekip tekrardan paylaşacağım. Bakın şurada küçük bir dalı büyümeye başladı. Diğer boğumlar biraz daha silik gibi. Şöyle bir tane daha büyük dalları olan vardı. Ona da hafif alt kısımlarına uyguladım. Yine de göstermek istiyorum. Şu kısımlarını hafif uyguladım. Dal veya K iki. Dalla birlikte K iki verme ihtimali de çok fazla. O yüzden es geçmedim. Bunun da gelişimini hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şöyle diğer orkidelerimi de göstereyim. Bakınız. Biraz daha çevirirsem kendimi de göstereceğim galiba. Bu da yeni beyaz güzelim. Yeni açtı. Öyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Orkidelerin gelişmelerini çekip yayınlayacağım. Abone olup zili açıp takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.